Ölüleri incitmek de caiz değildir. Mirza Mustafa Efendi 54. Osmanlı Şeyhülislamıdır. 1040 miladi 1630 senesinde İstanbul'da doğdu. 1130 miladi 1718 senesinde İstanbul'da vefat etti. Bir dersinde buyurdu ki: "Kabristanda bulunan ağaç orası kabristan yapılmadan evvel yetişmiş ise toprak sahibinin mülkü olur." ağacı ve meyvelerini dilediğine verir. Sahipsiz toprak olup, halk tarafından kabristan yapılmış ise, ağaçlar, meyveler ve toprak önceden gelen adete göre kullanılır. Ağaçlar, kabristan yapıldıktan sonra yetişmiş ise, bunları diken malüm ise, o kimsenin mülkü olurlar. Bunları ve meyvelerini fakirlere sadaka verir. Ağaçlar kendiliklerinden yetişmiş iseler, diken kimse bilinmiyorsa, hakimin kararı ile amel olunur. İsterse sattırıp parasını kabristanın ihtiyaçlarına sarf ettirir. Şehirde olsun, köyde olsun, ağaçtan sokağa düşmüş, ceviz gibi çürümeyen meyveleri, sahibinin izin vermiş olduğu haber alınırsa alıp yemek caiz olur. Çürüyecek meyve ise, sahibinin yasak ettiği bilinmedikçe alıp yenilebilir alıp evine götürmek caiz değildir. Nehrin götürdüğü meyveleri, tahta parçalarını alıp toplamak caizdir. Sokakta çeşitli yerlerden toplanan ceviz taneleri satılabilecek miktarı bulsa dahi helal olur. Hepsini birlikte bir yerde bulursa lukata olur. Vakıf kabristandaki ağaçlar, meyveler vakfın şartına göre kullanılır. Şartı bilinmiyorsa hakimin kararı ile amel olunur. Cenazeyi gündüz gömmek müstehab olup, gece gömmek de caizdir. Kemikleri kırmak, açıkta bırakmak, yakmak diriye olduğu gibi, ölüye de eziyet verir, haramdır. Çünkü bunları, diri iken incitmek haram olduğu gibi, ölülerini de incitmek caiz olmaz. Ölü gömülünce, ruh bedene ve bedenin bulunduğu mezara bağlı kalır. Ruhun bağlı bulunduğu belli yer olur. İnsanlar burasını ziyaret ederek, ruhları meyitin ruhu ile tanışırlar. Faideleşirler. Okunan ayetlerin, duaların ve sadakaların sevapları ruha kolay vasıl olur. Dirilerinde evliyanın, salihlerin ruhlarından istifadeleri kolay olur. Meyit, ölü, için gözyaşı ile ağlamak caizdir. Sesle ağlamak, meyite azap yapar meyitin başına, kefenine ahidname, yazmak, yani dini, imanı bildiren yazı, dua ve sureler yazmak ve yazılı kağıt veya başka şey koymak faydalı olur diyen alimler var ise de, meyitin kanı, irini ile bulaşacağı için caiz değildir. Peygamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, zamanında yazıldığı bildirilmemiştir. 15 Haziran 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek